Herkese merhaba arkadaşlar. Kafa Dengi TV'ye hoş geldiniz. Ben coğrafya öğretmeniniz Regaip Karabacak. AYT coğrafya dersimizin küresel ortam, bölgeler ve ülkeler ünitesiyle devam ediyoruz. Bugünkü konumuz uluslararası ticaret. Şimdi ticaretin ortaya çıkışı Neolitik çağda yapılan tarımsal faaliyetlerle. Tabi bundan önce de Kalkolitik çağda madenlerin işlenmesi sürecine dayanıyor. Bu süreçlerle beraber ticaret artmakta, değiş tokuşla beraber ticaret artmakta, paranın bulunmasıyla farklı bir yere gitmektedir. Yine en son sanayi devrimiyle beraber uluslararası ticaret daha da gelişmiş ve yayılmıştır. Ülkeler ve bölgeler arasında ticaretin yapılabilmesi için ham madde, üretim ve pazar olmak üzere 3 unsura ihtiyaç vardır. Ham madde üretim için önemlidir. Bir sanayide bir şeyin işlenmesi gerekiyor değil mi? Bu işlenen şey nedir? Ham maddedir. Ham madde olmazsa üretim olmaz. Daha sonra ham maddeyi bulduk. Bu ham maddenin işlenmesi gerekiyor. Nerede işlenmesi gerekiyor? Sanayide. Sanayide işlenmesine biz üretim diyoruz. Üretilen ürünün tüketiciye aktarılmasında, ulaşmasında pazar olmak üzere bu üç sektör faaliyet olmak zorunda arkadaşlar. Bu üretim, pazar ve ham madde birbiriyle sürekli etkileşim halinde. Birisi olmazsa diğeri de gelişemez, birbiriyle etkileşim olduğu için. Örneğin ekmeğin ham maddesi olan buğday fabrikalarda işlenip un haline getirilerek pazar alanlarına ulaştırılır. Şimdi ekmeğin ham maddesi ne? Buğday değil mi? Buğday olmazsa ekmek olur mu? Ya da un olur mu? Olmaz. Onun için ham madde buğdayın olması gerekiyor. Buğday sadece kendi başına yararı yok. Bunun işlenmesi lazım. Onun için üretim de önemli. Ürettin, ekmek yaptın ya da un yaptın. Bunu satmazsan, pazara ulaştırmazsan yine bir yararı yok. Bundan dolayı üçünde olması gerekiyor. Ülke içerisinde yapılan ticarete iç ticaret, ülkeler arasında yapılan ticarete ise dış ticaret adı verilmekte. Ülkeler sahip oldukları fazla ham maddeleri ve ürettikleri ürünleri başka ülkelere satar ve ihtiyaç duydukları başka ürünleri de alır. Bu şekilde ticaret ağı ortaya çıkar.
İşte bu ekonomik olarak teknolojik anlamda ve ulaşım anlamındaki gelişmeler küresel ticaretin de gelişmesine, artmasına neden olmuş. Ekonomik yönden gelişmiş olan Amerika Birleşik Devletleri, Japonya, Almanya gibi ülkeler gelişmemiş ülkelerden ham madde satın alıp satın aldığı ham maddeleri işleyerek farklı ürünler üretilmektedir. Mamul madde haline getiriyor ve bunu da yine gelişmemiş ülkelere satıyor. Gelişmiş ülkeler arkadaşlar hiçbir zaman ham madde ihraç etmez, ithal eder. Ham maddeyi alır, işler ve satar. Ama gelişmemiş ülkeler ise tam tersi ham maddeyi ihraç eder. Bu iyi bir şey değildir. Dünyadaki pazar alanları nüfusun yoğun olduğu ve gelişmişlik seviyesi yüksek olan Amerika Birleşik Devletleri, Avrupa, Güneydoğu ve Doğu Asya ülkelerinde bulunmaktadır. Çünkü burada hem nüfus yoğun hem de alıcı kitlesi fazla arkadaşlar. Dünyanın önemli üretim bölgeleri var. Sanayi, enerji ve hizmet üretim bölgeleri. Sanayiye baktığımızda Batı Avrupa, Kuzey Amerika, Rusya, Doğu ve Güneydoğu Asya sanayinin en ön planda olduğu bölgelerdir. Bunları kesinlikle bileceğiz. Batı Avrupa'da FIA aklınıza gelsin. Fransa, İngiltere ve Almanya. Kuzey Amerika'ya baktığımızda Kuzey Amerika'da özellikle ABD gelsin. Rusya, Doğu ve Güneydoğu Asya, Çin, Singapur, Hindistan gibi ülkeler gelsin sanayi üretim bölgeleri. Enerji üretim bölgelerine baktığımızda yine Kuzey Amerika'da ABD ve Kanada doğalgaz ve petrolde. Orta Doğu baktığımızda yine petrol ön planda. Rusya doğalgaz. Doğu Asya'ya baktığımızda yine burada da kömür, demir, çelik var. Hizmet üretim bölgeleri, hizmet daha çok gelişmiş ülkelerde olur. Avrupa, ABD ve Güneydoğu Asya, özellikle Japonya, Avrupa ülkeleri ve ABD. Sanayi üretim bölgelerine baktığımızda ne demiştik? ABD, daha sonra Batı Avrupa, Rusya ve Çin. Çin ve Hindistan, Singapur. Buralar sanayi üretim bölgeleri arkadaşlar. Enerji üretim bölgelerine baktığımızda yine ABD, petrol, doğalgaz gibi enerji üretim bölgeleri, özellikle petrol. Yine Venezuela baktığımızda Nijerya, petrol üretim bölgeleri, Venezuela, Baktığımızda Orta Doğu'da Arabistan, burada da yine petrol. Şu bölge Hazar Gölü'nün bulunduğu alan, Hazar Denizi bulunduğu alan. Yine doğalgaz. Rusya yine doğalgaz. Çin'e baktığımızda taş kömürü. Bunlar enerji üretim bölgeleri arkadaşlar. Haberiniz olsun. Hizmet daha çok gelişmiş ülkeler demiştik. ABD, Kanada gibi ülkeler, Avrupa gibi ülkeler, Japonya, Çin gibi ülkeler buralarda hizmet üretim bölgeleri arasında yer alır. Dünya ham madde üretim alanlarına baktığımızda şimdi büyükbaş hayvancılıkta akla gelen iki yer Güney Amerika, haberiniz olsun. Özellikle Arjantin büyükbaş hayvancılıkta ön plana çıkan ülkelerdendir. Yine Doğu ve Güneydoğu Asya, burada tarımsal hayvancılık faaliyetleri ön planda. Küçük başta baktığımızda küçük başta en öne çıkan Avustralya, keçi özellikle yünü. Bitkisel üretim baktığımızda tarımsal faaliyetler yine Güneydoğu Asya, Doğu Asya'da yaygın. Balıkçılık Peru, Şili, Kanada, Norveç, Japonya. Buralarda balıkçılık faaliyetleri gelişmiştir. Ormanlar, iki türlü orman var arkadaşlar. Birincisi tropikal yağmur ormanları. Yağmur ormanları. İkincisi ise iğne yapraklı ormanlar. Tropikal yağmur ormanlarına baktığımızda nereler? Brezilya, Kongo buralar. İğne yapraklı ise Sibirya, Kanada ve Kuzey Avrupa ülkeleri. Bu da iğne yapraklı ormanların bulunduğu yer. Yeraltı kaynakları Venezuela dedik. ABD dedik. Buralar ön planda. Arabistan Yarımadası, Aral Gölü, Orta Asya. Yine Kafkaslar, buralarda da doğalgaz, Rusya bulunduğu alan. Buralarda enerji kaynağı, yeraltı kaynağı var arkadaşlar. Bunu da bileceğiz. Gelelim dünya ticaret bölgelerinde. Ticaretin en yoğun olduğu, bunu bilsek kafi. Avrupa'dan arkadaşlar nereye? Kuzey Amerika'ya en yoğun olduğu bölge bu iki bölgedir. Hem ulaşım faaliyetleri olsun hem gelişmişlik seviyesi bakımından dolayı bu iki bölge arasında ticaret olarak en yoğun yerdir. Evet, dersimizin sonuna geldik. Ekstra serimizden işlediğimiz konunun sorularını lütfen çözmeyi unutmayın arkadaşlar.